Evdekiler hasta. Hatta oraya çok yaklaşmıyor.
Evet, ben sen olursa var ya bittik yani. Sorun olma aman.
İlikli bir et çorbası yapacağız. Biz hasta olduğumuzda hep yapıyoruz bunu. Çok iyi geliyor.
Evet.
Bir düdüklü tencerenin içinde önce içine ilik koyduk. Hem de et koyduk. Şimdi gösteriyorum.
Bak
Bakın böyle dolu dolu ilik ve et.
doluydu yani. Şu an ilik çıktı.
Ve et. Bunu güzelce haşlıyoruz. Sonra da sanki kelle paça çorbası gibi sirkeli sarımsaklı bir şekilde tüketiyoruz. Nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Çorbanın suyunu süzgeçten geçirdim. Sonra da küçük küçük parçaladığımız etleri şöyle içine koyuyorum. Bu şekilde bir kaynayacak. Biz de bu arada terbiyesini ayarlayacağız. Yumurtanın sadece sarısı olacak. Aha. İçine biraz da yoğurt atıyorum. Yani 2 kaşık kadar. Sonrasında da unumu da hallediyorum. Çorbamız kaynarken un, yumurta ve yoğurdu burada karıştırıyoruz güzelce. Hiç topak kalmayacak içinde. Kaynamaya başladı. Ben de hemen suyundan koyayım, suyundan koyayım şöyle. Hemen şöyle ılıştıra ılıştıra. Şimdi böyle de bir süre pişecek. Sonra da oldu da bitti maşallah. Bu çorbayı içtikten sonra dışarı çıkamayacaksınız. Üzüm sirkesini sarımsaklarımızı içinde yüzdürüyoruz. Tereyağı olsaydı tereyağıyla yapacaktım onu. Şöyle pul biber ve kekik yakıyorum. Mis gibi oldu arkadaşlar. Hemen koyuyoruz şöyle bol taneli. Biraz da suyundan. Bunun hepsi ilik suyu. Yağı. Bakın. Sosumuzdan koyuyoruz. Buna da sirkeli sarımsaklı. Bir tane de limon sıktık mı tamamdır.